Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik. Pislikten görünmüyorsunuz be.
Uçurumun kenarında dertleştiğin her kimse dostun da odur.
Ew çavê reş belek kulê.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana yar yar, senden başka kimim var yar yar, kurban olan ben sana.
Dönüyorum, olmasın sonunu da görüyorum. Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz rampalara.
Dert sana uğramasın diye ben her gece misafir ettim.
Uykular haram oldu, gençliğim talan oldu. Çok sevdim yalan oldu.
Bak nasıl biliyor musun?
Belki villalarda, köşklerde dünyaya gelmedik.
Cebimizde paramız, altımızda son model arabamız yoktu ama
gökyüzüne baktığımızda tüm yıldızlar bizimdi daima. Sen bizi tanımıyorsun ha baba.
Anne kusura bakma yani. Ya adam olamadık yani, ne yapalım şimdi? <laughs> Belki istediğin gibi bir insan olamadım ben ama aslında iyi bir insan olabilirdim aslında, kötü bir insan da değilim fakat olmadı dedim ya, şansımız tutmadı, ne yapalım.
Neyine güveneyim de get yalan dünya.
Teyar bila kıyamet rabe, ah piştî teyar dünya min heram be.
Ah piştî teyar bila dünya xerabe. Ah dünya ben sadece onun kanunlarını kabul ederim.